Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte saçımı yapacağız ve de kombinimi yapacağız. Hadi başlayalım. Güzelce bir ilk önce tarayalım. Sonra başlayacağız. Yes. Arkadaşlar şimdi şöyle bir karar aldım. Ben saçımı yapayım. Sonra kombine geçeriz. Hem zaman kaybı da olmasın. Evet arkadaşlar, saçımı yaptım. Bu şekilde oldu. Bence çok da güzel oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Hadi şimdi kombine geçelim. Evet arkadaşlar, kombinim hazır. Nasıl olmuş? Bence çok güzel oldu. Çanta olarak da bunu alıyorum. Artık tamamen hazırım. Canlarım, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.